İnanmıyorum arkadaşlar, evimize deniz kızı gelmiş. Merhaba arkadaşlar. Deniz kızı merhaba. <laughs> İnanmıyorum. Deniz kızı gelmiş. Sen nereden geldin deniz kızı?
Öbür taraftan.
Öbür taraftan nereden? Denizlerden mi geldin sen?
Evet.
Oo, çok güzel. Senin kuyruğun çok güzelmiş. Kuyruğunu düzeltsene anneciğim.
Düzeltiyorum.
Düzelt hadi bakalım. İnanmıyorum arkadaşlar, deniz kızı gelmiş.
Düzelttim.
Evet, güzel mi peki?
Evet. Yediyorum bakın.
Bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, deniz kızı yüzüyor. Şimdi otur ama bize arkanı döndün anneciğim. Öbür türlü dön bakalım. Harika bir deniz kızı oldun sen. Süper.
Yatıyorum bir de.
Yat bakalım deniz kızı. <laughs> Çok komik oldun.
Benim adım Badutu.
Senin adın Bade Su mu? Bade Su deniz kızı.
Hı?
Öyle mi? Harika. Sen süpersin deniz kızı. Hadi ayaklarını çırp. Hadi ayaklarını çırp öyle. Aa, deniz kızı yüzüyor.
Hı.
Hadi öbür tarafa, öbür uca doğru git bakalım deniz kızı. Şu tarafa doğru git anneciğim. Şu tarafa doğru. Evet, harika. Su nasıl?
İyi.
<laughs> Deniz kızı Bade Su şu an yüzüyor. <laughs> Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı deniz kızı?
Evet, bye bye.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deniz kızından size kocaman bir bay bay. Görüşürüz.